Selamlar arkadaşlar. Şimdi mesela topta ne aldım? Abi Mordekaiser aldım. Mor'da şöyle çok değişik bir Shuzok'lu build varmış. Onu deneyeceğim. Yani ilk item şu Shuzok mu nedir? Şu item alacağız. Şahbaz mı? Şahbah mı? Ne lan bu? Şahbaz. Ne demek ki şahbaz artık? Sux alacağız. Karşımızda bu konuda item almayı unutmuş. Kardeşim benim. Ignite. Ay güzel güzel. En sevdiğim. Ignite benim item almayı unutmuş. Teleport da yok. Güzel ama lane iterse güzel. Benim lane itmemesi lazım. Pasif açabilirsem aslında kafasını. Ah be. Tersi beni kesebilir mi sizce? Kesemez oğlum bence ya. Bu Wukong keser mi? Çok şampiyon şeyi çok sıkıntı pasif arkadaşlar. Aşırı sıkıntı yani. Aha. Aha canı az. Aha hadi. Aha. İtemsiz oyuna geldim. Kardeşim benim. İtem almayı unutursan cezanı çekersen de eyvallah. Güzel çok vurdum çünkü item yok, canı az. Yani dedim galiba kesemeyeceğiz ama yok ettik çocuk. Güzel farmla kaybetti. Teleport yok. Allah'ım top Ignite'de oynayanlar cezasını çeksin artık. Ses jungle mı lan? Ses jungle. Rakip de çalıyor. Okey. Okey. Ama aynı geçen gelen Zed değil mi lan o midde oynayan? Şu temizleyeyim acıyı. Lan oğlum. Gelir dalar mı ki bana? Dalmaz ya bence. Dalmaz dalmaz. Base'e gideyim item alayım. Bence item teleport ya burası. Diyelim ya da bilmiyorum ki. Bir level üstüm adamdan. İyi vuramadım. Bir level üstüm mü kullanabilirim bence diye düşünüyorum. Adam 2 level hala. W'm var. Keser mi ki? Ignite var. Flash yok. Flash'ım yok. Adam yaklaşmıyor hacı. Adam yaklaşmıyor. Adam canını doldurdum oğlum. Doran Shed niye böyle? Aklı base gibi baksanıza şuna. Fullendi canım. Buraya şey mi geliyor ya? Bir dakika dur. Gank yemek istemiyorum. Tırstım ya. Ping attı ya, Seju geliyor acaba diye tırstım. Gelmiyordur, gelmiyordur. Kardeşim dojlara bak. İnce. Kapışırız ya bence onunla. Şimdi Doran Shed var. Aha bak yedik. Çok güzel.
Çok güzel. Skill dönerse keserim ama yok, dönmez. Skill dönmez. Wukong'un şeyini yedik. Wukong vurdu ya. Bunun pasifi çalıştı. Stun attı kafama. Sorun değil bence. Ignite yedim mi? Yemedim. Ignite atma çocuk. Çok sorun değil. Şu an canı az, lane'de oynayamaz. Lane'de direkt gank atabiliyor adam çok rahatça lan. Tamam bey bana edecek, base atmak zorundasın. Sen dümdüzüne koşacağım ben seni çünkü. Büyü de alamadı. Okey. Ne yapacağım? Büyü alacağım ben ya. Hii, büyü kaçtı. Aman 5 mi oldu? Biraz wave fazla galiba. Biraz wave fazla. İğrenç kaçıyor milyonlar. Okey. Şu sahte olayını çözmek lazım çocuğun ama biraz geri çıkalım acı. Ve yine toparlansın. Farm aldırmak istemiyorum şu anda. Birebiriz. Farm almasın. Oğlum jungle gelse dive'lar mıyız acaba çocuğu bilmiyorum. Güzel. Yaklaş oğlum, gel buraya gel. Güzel. Şu milyonu salayım. Tanklamayayım. Biraz kaçırıyorum ben ama sorun değil. O da kaçırıyor. Şu an 9 milyon falan kaçırdı çocuk. Yaklaşamıyor. 6 olacağım. Ulti basıp keseceğim. Dive bile atarım şu anda ona. Ne mi aslım acaba çocuğa ya? Güzel. Tamam, lane itebilirim burada. 6 olacağım çünkü can az. Dive'larız. Ne yapacak merak ediyorum. Ulti atıp keseceğim çünkü. Bir wave daha itmem lazım. Wave birleşsin. 2 wave yakalım. Ama sahteye basacak gece. E'yi harcamamam lazım. Flash'ı yok biliyoruz. Ignite atacak. Öleceğim burada büyük ihtimalle ben. Ama adamı keseceğim. Oğlum milyona kule altına gitseniz oğlum. Milyonların bloğuna ölmem okey. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Minyon bloğuna öleceğim diye bir tırstım. Ama ölmedim. Tamam, güzel. Şimdi burada lane'i ağır kazandık. Onu kaçmasın. Neyse, sorun değil. Çok ağır kazandık lane'i burada. Jungle da gelmedi. Bir plate daha çıkartır mıyım bilmiyorum. Rengar fidliyor iyi iyi. Botu kazanıyor bizim maç bitti abi. Bizim AD carry kim lan? Karma. AD carry bitti mi? Ne oldu? Kalktı mı AD carry'ler? Kimse AD carry oynamıyor mu? Enteresan. 1800 gold diyor. Okey. Canım artacak şimdi. Bayağı artacak. Oy oy oy. Şu an canım 1600 oldu. Neredesin? 1100. Güzel. Şu an aramızda bir 450 can, 500 can falan oynuyor. Bu ne demek abi? Adam ultiyi patlatsa bile ulti hasarın boşa gidecek gibi bir şey demek oluyor. Ben ulti atarsam keserim bence yine. Şimdi yine itti bu.
Benim şunu tutmam lazım. Çünkü gank yiyeceğim gibi hissediyorum. Flash'ı var, onu biliyoruz. Adam ciddi oynuyor bayağı. Bot enteresan durumda. Şöyle gelelim. Merhaba kardeş. Şu alalım acı. Ultisi var ya, şu an kendi güvenebilir bence. Çok güzel acı. Adam var ya, ne tokatladım. Oy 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 oy. Çok güzel tokatladım. Wave'i biraz geri çektim, iyi oldu. Tamam. Wave çok birikirse de kötü arkadaşlar. Çok birikmemesi lazım. Şu vardı, kıracağım. Çok birikirse ne oluyor biliyor musunuz? Tutamıyorsunuz. Çığ etkisi oluyor. 17 saniye. Gerisi ulti basacağım. Saat diye basmam inşallah. Gel oğlum, yaklaş. XP alma. Okey, güzel. Ay kaçtı. Neyse sorun değil. Onu alayım. Çok farm kaçırıyoruz ama o da kaçırıyor. Abi ya bu. Abi. Vurdum. Sahtesine vurdum. Gerçeğini bilmiyorum ama vurdum. Oğlum ya. Hadi jungle'ını çağır. Hocam da alsam ulti acaba? Armor var, MR yok çocuğun. Gelmiyor. Ignite var ama kesemez, canım çok. Tem bitti benim. Çok acele ediyorum ya. Adam base mi attı acaba şu an? Onu düşünüyorum. Base atmış olabilir. Attıysa yolda kapatmam lazım. Yani şu ortada bir yerde kapatmam lazım. Arkası gelmiş buraya. Ne alaka ya? Müzik kesti usta. Bu ne yapacağım lan ben bu lane'de? Bu adam beni kesiyor. İşimiz var bunda. Onu keserim. Dodge'ladım galiba skillini. Ya, güzel. Keserim demiştim. Şey nerede Wukong? Wukong botta lan. Oğlum ne oluyor lan rakip takıma? Bu ne? Wukong nereye lan? Manyak herif bota gitmiş. Kasino ultisi var zannettim. Yokmuş ultisi. Bu mental patlamış. Almasın o kill'imini. Alacak. Oha, shutdown aldı bir de. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam gitti ve 800 gold aldı. Yapmayın be. Dur git. Geri git oğlum. Geri git dediği zaman geri gitti. Yok adamın.
Adam bir anda dedi ki kardeş ne oluyor? Zed hadi oğlum bir şey yap. Okey. Hayır hayır, W W. Pasifi açtım. Can. Hadi bir şey Zed. Hadi oğlum. Yes. Oy, ince ince oynuyorum. Nasıl bait? Nasıl bait? Takıma bak AQ yazıyor. Ölen de kendisi az önce. Güzel. Of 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 of. Wukong nereye gitti ya? Wuki Wuki. Nereye gittin bebeğim? Bu arada bir tane daha orada videosu çektim. Ama 10 dakika sürdü. FF attı adamlar. Öyle yok ettik ki adamları. Adamlar dakika 10 FF attı. Bu maçta yok ediyoruz. Bir de FF atmasınlar yeter. Adam o videoda da karşımdaki adam arkadaşlar mid'e gitti. Bununla gitti. Gidiyorlar. Kaçıyorlar benden. Kaçarsınız anca kardeşim. Anca kaçarsınız. Farmı kaç? 41. Güzel güzel. Kaç kankam kaçarak oyna. Tam bir pussy gamer'sın. Güzel. Kayısı kardeşimiz de bizi yoruyor. Hem de fena yoruyor. Ultisi yok biliyorum. O yüzden vuracağım kafasına. Hadi görüşürüz. Armor'a baksanız. Armor MR'a. Çok güzel be. Kasi kardeşim diyorsun sanki. Uzaktan öyle skill atmaya benzemez ha. Mordekaiser'e karşı oynamak. O büyüyü alacağım. O büyüyü alacağım kardeşim. Öyle bir şey yok. O büyük bende. Herkes keyfine baksın. Şu kuleden biraz daha plate kazalım. Wukong kardeşim tank kesen build yapıyor. Başarılar kardeşim. İnşallah başarırsın. Kesersin. Aslında build'i bitirse Hydra Hydra'sa keser. De bilmiyorum zor ya. Rayla mayla alacağım. İşler alacağım. Can Şemeng'in eşya da almam lazım. Rengar artı Wukong için. Belki atarız. Çok fedim. Kuleye alacağım. Adam sürekli bir karma kesiyor ha. Şimdi karma sürekli bir ölüyor çocuğa. Kulen gitti kardeş. Kendine iyi bak. Uf, gelen paraya bak. Rayla bitti mi? 100 gold. Çok iyi. Botu bitirmedim ya. Botu şimdi bitireceğim. Rayla'dan sonra bot bitireceğim arkadaşlar. Kaçıyor bak. İşe bak. <laughs> Nasıl korkuyor. Çok tırsıyor benden. Vuramıyor ki canım oynamıyor. Bir direnci armor bak 8 tek olmuş. Aha bugladık galiba. Aa yok buglamadık. Geçti süresi. Bir direnci botu alacağım. Bir direnci botu alacağım çünkü adamlar 3 tane AP var ki kontrolü çok fazla. Evet, Rengar reportlar, ağlamalar başladı acı. Adamlar 0-4 0-3 1-6 1-4 bir tek Wukong iyi durumda. O da farm alamıyor çocuk. Mid'de dileniyor. Vur oğlum lan şuna. Hadi aslanım.
Koçum benim dürt onu yapıştır kafasına, vur ensesine. Al ense tıraşını onun. Herkes midde. Güzel. Haydar almış mı? Almış. Keserdi Haydar altı Sezet. Ultisi yokmuş ama. Ultisi olsa keser. Merhaba Kasi. Nasılsın? Süpersin. Çok güzelsin. Yakalarsam ölür. Haberi yok çünkü. Aynen kanka. Senin ultin yoktu galiba. Ha? Nereye kaçacaksın çok merak ediyorum. Exhaust'u kurtaramaz ki bebeğim ya. Flash'ın var mı? Varsa bas. Yokmuş flash. Maalesef yokmuş flash'ı. Bir anda adam sildik. Evet kardeşim. Exhaust da kurtaramıyor seni. O zaman ne yapacaksın? Bana sürekli Q atıp vurmayacaksın. Efendi efendi takıl. Ben çünkü tankım. Tankım ve vuruyorum. Bu Kore Changer buydu arkadaşlar. Aslında oyun başkanı olacaktın ki. Kim kanka? Ah sen oyun başkanı olacaktın ki. Mid'de dayak yemişsin oğlum. Niye aldın ki? Bak anan yazdı. Niye ağlıyor acaba? Lane'de ezilemem ben. Lane'de ezilirsem olmaz. Çünkü ben fakirim. Lane'de karşımda olsa sana 80 kere kasmıştım. Hadi evine. Sit. Dog. Sit. Sit oğlum. Havlama oradan hadi. Ha, artist. Anam diyenleri böyle tokatlayınca nasıl rahatlıyorum? Anlatamam. Vallahi çok güzel rahatlatıyor. Kule alamayacağım, ben gidiyorum. Büyülenci botu alacağım. Aslında büyülenci botu değil de bir şey değil mi? Bir atik diye alacaksın, tamam mı? Pasif de koşturuyor. At gibi koşacağım. De gerek yok. Şunu alalım. Abartmaya gerek yok. Büyülenci botu alalım. Vuramazlar lan bize. Şimdi uf bayağı tank oldum lan ben. Kaç tek veriyor bu? 8 değil mi? Bunun pasif ne veriyordu? Bir tane bayağıdır almıyorum ha. 5 zırh 5 büyü direnci. Buradan da zırh büyü direnci girdim arkadaşlar. 12-12 geliyor. Artı 4 artı 4. Yani sürekli her yerden zırh büyü direnci kazıyoruz. Az önceki ulaştığımda güçler bilmem ne. Az önce okey mi de gidelim. Wukong kardeşim bakalım işte işlem iş yapacak mı ama şu topta farm var ya. Neyse gidelim bir de. Oo aman vermiyor Wukong. 5-0 falan. Kes bakalım Wukong kanka. Seju ne oldu ya? Gel bakalım kanka. Sen sanki çok gaza geliyorsun Seju. O gazını bir alayım kankam ben seni. Yapma o kadar gaza gelme yavrum benim. Oo. Çok güzelmiş ya o. Oh oh oh. Böyle ense tıraşlarını alıyorum. Aşırı eğlenceli. Bir ona bir ona bir ona bir ona. Şu topu korusanıza ya. Top ama toptaki farmak demiştim. Bir gözüm o farmda şu anda. Çok güzel farm var. Teleportum yok olsa atardım.
Çık lan. XP bölmek lan. Büyük milyon harcayacaktım. Yanlış yaptın kardeş. XP böldü. XP bölme bölme XP. Şimdi ne alacağız? Güzel bir item koyalım buraya. Ne yapsak ya? Yakın şey alsam aslında şu item ult skorun bayağı iş yapar. Çok alsaydım lan, bu ne? Red var mı? Ya golem çaldım. Şimdi adam ormanı döneceğim ben. Bu ejder de iş yapıyor aslında ama bize alırlar mı bilmiyorum. Dakika, bir dakika sonra çıkıyormuş. Bunu kim ping dedi lan? Nasıl pinglendi? Ejder yok ki ortada. Enteresan. Güzel. Ryze ne haber kanka? Kule alalım beraber, sen de gel. Ben canı az yarım. Bunlar botta. Karım ölecek galiba. Wukong görüyor musunuz mu ya? Ama bu ne? Bu ne lan? Harbi lan. Galiba sövüyordu. Anan falan yazıyordu <laughs> takımdakilere. Yazarken unuttu nereye gittiğini. Bence öyle oldu. Kesinlikle öyle oldu. Anan, ölmüşüm. Ulti basayım bari. Ultim bir daha geldi. 3000 gold mu lan item? Tamam, 3000 gold aldık. Geldi 3000 gold, hayırlı olsun. Doran'dan ne kadar can aldım göster soyun. 1K can mı 2K can mı doldu? Teleport atmayacağım oraya. Çünkü adamlar ağır eziyoruz. Adamlar biraz oynasın kimin aldı. Dizim can alamazlar hiçbir şey bunlar ya. Kötüler bayağı. Ben gidiyorum. At ultiyi Pyke. Ne tek attı. Z abi Hydra. Hydra Z şu an oyunun en güçlü çarı Z. Hydra alıyorsunuz. GG VP kardeşim. Bu kadar yani. Seju ağlıyor. Tek atacak mı? Yok, atmadı. Atmadı. Var mı adam? Ulti basayım. Onların botu 14 kere ölmüş. Midlere 0 asist. Öyle boş ölmüşler. Bak bak ya. Nasıl farm atıyor. Benim farm. Gel bakalım buraya. Hadi evine git. Oh, en sevdim, en sevdim. Armorum kaç şu anda? 200. Var mı vuracak bana? Gel oğlum buraya. Oğlum ne biçim vuruyorum lan? Gel oğlum buraya, niye kaçıyorsun? Oo. Tankım ki acı. Aşırı tankım. Yani kule vuruyor ama hani vuruyor. Öyle vuruyor. Ben buradan kaçarım usta. Hadi adios. Nasıl geliyor? Nasıl gidiyor? Kaçmayacak oğlum deyin lan. Tırsak. Kuzey. Şu kezik seni. Ice Free'ni aldın. La kolu geldi. <laughs> Oğlum çok tatlılar ya. Bu kadar egoist, aptallar ki yani. Böyle gülüyorum, aşırı komik. Ya adam oynuyor, win almış işte. Ne yapacağım free ya da değil. Sana ne oğlum, adamın aldığı puandan. Seni niye etkiliyor?
Amip ya. Amip sürüsü. Bu arada arkadaşlar bir 2 aya falan 2-3 aya komple her şeyi satıp gidiyorum. Bilgisayarlara falan işte. Arabayı bilmiyorum satar mıyım satmaz mıyım. Her şeyi satıp gidiyorum. Yurt dışına çıkacağım. Farklı bir hayat yaşamak istiyorum artık. Baydım. Şu insanlardan <laughs> bıktım. Tiplere baksana ya. <laughs> Bu kadar egoist, aşağı kompleks olan aptal varlık olamaz ya insanlar. Harbi böyleler ya. Abi GGVP yöneldim bitti bu kadar. Kapat oyun çık. Kötü oyun geçti bitti. Yok. Yok öyle bir şey yazamaz kardeşim. Öyle bir şey yok. <laughs> Freeman aldı adam görüyor musun lan? <laughs> Ne alacağız burada? <laughs> Ne alsam adamlar ölüyor zaten. Tank gidebiliriz. AP gidebiliriz. Bence artık burada şöyle olabilir. Ama olmaz ya. Yani şu item güzel olur abi burada. Wukong'u bozuyor. Herkesi bozuyor bir item. Bitiremedik. Şuradan bir Blue Mooney alayım da. Bu site bizim orman döneyim. Bu item güzel olur. Çünkü bunun W'su var. Bunun var. Bunun var. Bu yenilmezden güzel can çekiyor. Engelleriz. Cassiopeia asist almış. Hayır. Olamaz. Olamaz. Nasıl alabiliyorsun? Nasıl? Alma asist. Bir şey var ya. Bizim takıma iyi adamlar geliyor. Enteresan. Kıyamet alameti olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Her an kıyamet kopabilir. Tık. Q. Zınk. Yat oğlum. Şunu da kesiyoruz. Base atıp item bitireceğim. 16 olmaz az kalmış. Levelde çok öndeyim ben değil mi? Bayağı öndeyiz. Farmımız da iyi. Rengar report. Tamam. Tamam, bu Lux şey değil mi ya? Rice Yolunu yazan. Aynen. Sergi kardeşim. Yani Rengar'la ikiniz botta oynadınız kardeşim ama sen bilirsin. <laughs> Babak sinirlendiler. Abi 2-9'sun sen beni nasıl report ediyorsun? 2-10 2-10. 2-10 yanlış yazdın. 2-10 oldu şu an. <laughs> Yanlış yazdın kanka, düzelt onu. Benim bir ultim var. Basabilir miyim? Oy bu Wukong'a bak sen. Ver W Ryze. Tık. Hadi oğlum. Ryze de komboyu 3 dakika sonra çıkartıyor. Basıyor. Laglanıyor çocuk. Bir ulti basayım birisine. Kime vursam. Bu Wukong'u ben bir flash ultileyim ya. Wukong böyle gülücük falan atıyor ya. Onu ben biraz daha güldüreyim. Ya da anan yazdan Cassiopeia flash ulti atıp kudurtalım. Hedef çok. Acaba kime vursam? Acaba kimi kessem? Acaba kimi kessem? Acaba bunu mu kessem? Ay öldüm, vurmayın. Ay. Canım gitti, vurmayın. Ay. Ay stun yiyorum. Ne yapıyorsunuz? Ay vurmayın dur. Ay ay ay. Ay dur dur vurma dur. Oy. Anam anam anam. Öldüm vurma dur. Bir anda yattı bizim çar aşağı galiba burada. Ay ölüyorum dur.
Ay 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 ay. Ay öldüm dur. Dur Wukong dur yapma dur. Dur yapma dur. Dur ölüyorum dur yapma dur. Allah lan lan ışınlama. Nereye ışınladım? Minyon ışınlasaydı keşke ya. Benim çar niye ölmüyor? Allah aim nereye gitti ya? Oy 170 güzel vuruyor. Aha Wukong sinirli. Wukong kızgın. Wukong kızgın. Allah lazere gittik. Neyse burada bir Rabadon gelirmiş bu arada. Lazere gittim ya. Adamlar kesemiyor. Çocuk mudur nedir item o kadar güzel ki. Güzel item yapmışlar harbi ya. Armor MR öküz gibi arttırıyor. Morde iyi gidiyor acı. Ölmüyor. Öküz gibi vuruyor ve yenilmez de güzel can çekiyor bize. Wukong'un combo çok iyi. EQ W kaç. Böyle herkes kötü oynadı. VP Rengar yazalım. İşte adam ya bak. Herkes kötü oynadı kolu geldi Rengar'dan. Ya o da bir anla ki deyip geçeceksin. Bu kadar basit. Oyunu insanlar şey böyle hınçla, egosunu tatmak için oynuyor. Yani gerek yok abi. Eğlen çık. Hani oyun eğlenmek için vardır. Dışarıda iş yerinde artık patron nasıl patlatıyorsa ensesine çocuğun ya da babası evde onun hıncını oyundan çıkartmaya çalışıyor. İğrenç ya. Çok iğrenç kompleks, aşağı kompleks kardeşlerim benim. Şu Cassiopeia'ya ulti attım ben. Aa, merhaba Cassie. Merhaba Cassie. Sen ben bir kesebilir miyim? Sen çünkü anan yazdın az önce. Aha güzel banyer bu şimdi çok öldü. Aa bitti oyun abi GGVP. Baron beyler baron. Oyun bitti enayi. Oyun bitti kardeş. <laughs> Oğlum çok bozuk lan. Hasar yemiyorsun tek atıyorsun. Bunu Aatrox'u da yapıyorlar. Aatrox'u aslında ben bu çektim ya keşke bunu koysaydım. Aatrox'a çocuklu build de var. Ama GP'yi çekmem lazım. Diğer kanala GP açacağım. Of, GP var ya çok iyi şu an. Ben GP çekmem lazım. Ciddi söylüyorum öyle böyle. GP harbi bozuk şu anda. Baksanıza hasara. Monster'ımı çatmışız. Çok fazla vurmuşuz ama şuna reportlayayım ben. Kardeşim bilerek besleme küfürden reportlayabilirim. Teşekkür ederim. Senin de kardeşim bilerek besleme ve şeyden kışırtıcı söylemden. İzleyicilerim. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.